Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir model çıkarttım. Umarım modelimi beğenirsiniz arkadaşlar. İki renkten oluşacak. Kolay bir model, sıralı bir model. Çok şık da duruyor arkadaşlar. Umarım seversiniz. Şöyle iki renklerimin numarasını söyleyerek başlayalım. Altın Başak 375 ve Leylak 610 numara. Pembe ipim arkadaşlar. Şöyle kenara alalım. Hemen alt kısmını başlayacağız. Alt kısmı zaten çok basit arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir tarzda. Şu şekilde. Bakın alt kısmında 3 tane tığ battı yapıyorum. 2 zincirli 3 tığ battı yapıyoruz. Şöyle bakın. 3 tane tığ battı yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Şöyle örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım. Bir zincir çektim. Minik, çok minik bir örümcek daha yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın şu şekilde. Bir zincir daha çektim. Aynı boyutlarda, yani ilk yaptığımız örümcekle aynı boyutlarda bir örümcek daha çekiyorum. Şimdi 3 tane tığ battı atlıyorum. 1, 2, 3. 4. tığ battısını atladım. Şöyle 2 zincir çekiyorum. Tekrar bir sonrakine battım. 2 zincir çektim. Tekrar bir sonrakine battım. 2 zincir çektim. Tekrar bir sonrakine battım arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Yine başlangıç kısmına geri döndük aslında. 3 tığ battı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Aynı büyüklükte bir örümcek yapıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Küçük minik bir örümcek daha yapıyorum arkadaşlar şu şekilde. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar başlangıçta yaptığımın aynı büyüklükte bir örümcek daha yapıyorum. Şöyle. 3 tane tığ battı atlayıp o şekilde devam edeceğim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şöyle dördüncü yere giriyorum arkadaşlar. Şu şekilde girdim. Battım. Bakın şöyle. Şimdi arkadaşlar üst kısmına geçeceğim. Nasıl yapıyoruz? Nereden başlıyoruz? Onu göstereceğim. Alt kısmı bu şekilde. Aralık olarak siz bunu eğer çok fazla sık bulduysanız araları 3 tığ battı değil de 4-5 tane tığ battı kullanabilirsiniz. O size kalmış burası. Şimdi şurayı hemen anlatayım arkadaşlar sizlere. Bakın ilk tığ battı aramdan başlıyorum. Yani 3 tane tığ battı aram vardı. İlkine şöyle sık iğne ile batıyorum. 2 zincir çektim. Bir sonrakine girdim. 2 zincir çektim. Bir sonrakine girdim. Şöyle. Şurada gevşeme yapabilir. Zincir çekin arkadaşlar örümcek yapmadan önce. O zaman gevşeme yapmıyor. 2 tane ilmeğimin içine şu şekilde sık iğne yapıyorum. Bakın yaptıktan sonra 2 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. 2 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Yani burada 9 tane tığ battı yapıyorum. 2, Şöyle 3, şöyle 4. Tığda anormallik var arkadaşlar. Bu arada ya büküldü ucu. 4, şöyle 5, şöyle 6, pardon, şöyle 6, şöyle bakın 7, şöyle 8, şöyle 9 tane tığ battı yaptım. Şimdi orta kısımdaki örümceğimizin iki tanesinden yine aynı şekilde altta bir tane kalacak. Oraya batıyorum. Şu şekilde sık iğne yaptım bir tane. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şimdi 14-15 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane zincir çektim. Şöyle yuvamın içine giriyorum. 20 tane falan ilmek alıyorum arkadaşlar. Sayalım ilmeklerimizi. 2, 4. Uzun yapıyorum biraz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, şöyle 16, 17, 18, 19, 20. Şu şekilde 20 tane aldım. Hep birlikte çıkartıyorum bakın. Fıstığımın pürüzsüz halini gördünüz zaten. Hemen aynı yere şöyle iki ilmeğimin olduğu yere aynı yuvaya şöyle batıyorum arkadaşlar. Bir tane sık iğne yapıyorum burada. Bakın orta kısmını gördünüz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, pardon, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22. Fıstığımızın kenarını kaplayacak şekilde 22, 23 olabilir arkadaşlar. Şimdi burada sık iğne yapmıştım. İlk sık iğnemizin şöyle şu kısmına batıyorum. Zincirimi birleştiriyorum bu kısımla. Şu şekilde oldu. Düz kısmını çevirdim. Başlangıçta 3 tane zincir çekin arkadaşlar. 2 zincir çekildiği zaman ilk başta gözükmüyor. O yüzden 3 zincir çektim başlangıçta ben. Şimdi 2 zincir çekerek devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, şöyle 7, 8, şöyle 9, şöyle 10, 11, pardon, şöyle 12, 13, 14, 15, şöyle 16, şöyle 17, şu şekilde 17 tane falan pırpır yaptım arkadaşlar. Hemen yuvamın içine tekrardan bir tane sık iğne yaptım. Şimdi diğer yuva örümceğimin arasına şöyle iki ilmeğimin arasına sık iğne olarak giriyorum. Kenar kısmında 9 tane pırpır yapmıştım. Burada da 2 zincirli 9 tane pırpır yapıyorum. 1, şöyle 2, 3, şöyle 4, şöyle 5, şöyle 6, şöyle 7, şöyle 8, 9, 9 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi 9 tane yaptıktan sonra aradaki 3 tane tığ battığımızın içine şöyle sık iğne olarak batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sonrakine girdim. Alt kısımda 3 taneydi. Burada da 2 tane aralara batarak 2 tane tığ battı yapmış olduk arkadaşlar. Buradaki işlem aynı. Hani burada ilk yaptığımda nasılsa orada o şekilde başlıyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi bunu bir ütü gezdireceğim arkadaşlar. Daha net görmeniz için hemen geliyorum. Ve arkadaşlar bakın ütüyü gezdirdim. Gerçekten kalıp gibi duruyor arkadaşlar. İplerimi bile koparmadım. Direkt ütüyü bastım arkadaşlar. Geldim. Sizlere göstermek için şöyle elimi tutarsam daha net gözükecek. Şu şekilde bakın çok güzel oldu. Şöyle arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti bu model. Hem kibar duruyor hem sıralı arkadaşlar. İp koparma derdiniz yok. Çok şahane duruyor. Fıstıklar da gerçekten fıstığı düzgün yaparsanız çok şahane duran bir kalıp oyası olur arkadaşlar. Kalıp gibi duruyor. Bakın gördüğünüz gibi hafif bir ütü bastım sadece. Farklı bir şey yapmadım arkadaşlar. Bu şekilde umarım beğenirsiniz bu modelimi. Bence yapılabilecek modeller arasına girmeli arkadaşlar. Gerçekten çok güzel duruyor. Hani bunu yaptığım için değil. Hani görüntü bakımından olsun, ip koparma derdi de olmadığı için bu yüzden zaten bazı modeller ilgimizi çekiyor. Eğer burayı hani fıstık yapmayan arkadaşlarım, yapamayan arkadaşlarımız olursa bu kısmı 4 zincir çeksinler. Aynı fıstığa başlarken mesela yaptığımız işlemin 4 zincir çekip 4 tane trabzan yapsınlar. O şekilde devam edebilirler arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. İnşallah başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anne bitti.